Ceren de.
Ceren.
Tenceren.
Kapağını açmayalım mı?
Terbiyesiz. Ceren seni soruyor. Hangi Ceren kanka? Tenceren. Hönkürtme kanka, bu espriyle 2025'e mi geldin cidden? Özür dilerim, Allah belamı versin. Benimki flörtöz biraz, kusura bakmayın. Ceren'in sana selamı var.
Hangi Ceren?
Tenceren.
Ahaha, çok iyi yakaladın. Güldürdün yine beni, ömrüm.
Güldürürüm.
Bunu çok iyi başarıyorsun. Seninle her sohbetimizde yüzümde bir gülümseme oluyor, ömrüm.
Ömrüm mü? Senin yapay zekanın yavşaklık.
Kız! 40 yıllık yoğurtçuyum, böyle kase görmedim. İkimize ikimiz sarılı. Adın ne adın?
Nurdan.
Nurdan! Hem oradan hem buradan. Hem oradan hem buradan. Uzunu bana yap. Uzunu bana yap diyor. Kız! Sarılı! Titrettin beni, titrettin.